Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fire Fire oynuyoruz. Fire Fire oynarken sizlerden bir ricam var. Ben oynarken size hemen alkan gigip like atmayı unutmayın. Like atan herkese ben de kalp bırakacağım. Like atıp yorum yazın. Bir abone olmayı unutmayın. Hemen bakın. İlk üç dakika içerisinde ilk üç hatta üç değil beş beş değil on on değil siz yorumları akın, abone olun, like akın, ben tüm yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hemen inerim. Bu eve giremiyor muyuz? O zaman bunu niye yapmışlar? O zaman niye varsın sen? <gasps> Ee, merhaba arkadaşım. Lütfen öldürme beni. Ben böyle birisiyim. Kaçın. Kaçın, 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 kaçın. Kaç. Oh, silah. Kur. Hurra, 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 hurra. Arkadaşlar bugün yapmamız gereken tek şey elli kill. Hatta bugün video bitene kadar yapabileceğimiz en çok kill'i yaparsak siz de bize like atın. Ben neden bunun peşinden gidiyorum? Mermim bitmiş. Şimdi o beni kovalıyor. Bekle la, ben niye kaçıyorum? O beni kaçıyor ne gibi. Ee, kaçmak daha mantıklıymış. Ben onu neden kullandım yalnız? Neden kullandım? Kaç. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Abilerim, ablalarım, küçüklerim ama neyse artık bu yaptığınız agil. Bu yaptığınız hiç agil gilgem. Hiç yapamadınız. No. No. Siz de Alkan Beyni'ye yumruk akın. Yumruk akın. Yumruk akın. Abone olma, abone ol, olacaksanız da abone ola kafayı fırlatın. Gömün kafaları abone ola. Aa, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk. Arkadaşlar bu arada bana bir tane altın sans okumak gelmiş. Bu sans okumak neyse altın okumak. Bedava gelmiş diyorlar. Evet, bedavaya gelmiş. Ondan çıkmış ki. Çıkmış ki. O yüzden çevir. Şu karaktere bakar mısın? Ne kadar güzel. Silah okumak var. Silah okumak bizim yukarıda Zekon geliştirme gibi bir şey var. Sonra arkadaşlar bilmediğim şeyleri tıklıyorum. Siz bilmediğiniz şeyleri tıklamayın. Bunlar ne ya? Ha. Ee, Sizinle okamaka çevireceğim. Tamam arkadaşlar, bugün okumak çeviriyoruz diyebilirim. Yemez. Bak son bir tane. üç, iki, bir. Çok güzel kişilikler çıktı yalnız. Ne çıktı bu ya? Ya. Bakın. Ama arkadaşlar bir sorun var. Hmm. Şunu onu kısanamıyorum. Bu ne? Bu ne? Ayakkabılar. Bunu seçiyorum. Ya sıkı mı? Oo. Güzel. Koleksiyona da bakalım. O zaman arkadaşlar son bir kez daha oynayıp videoyu bitireyim ben. Yakışmasın ki sonraki onu da söylemeyi unutmayın. Son bir kere daha oynayıp videoyu bitireyim. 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 Karakter arkadan laf maf yapıyor. Göverim seni oğlum. Bla. Arkadaşlar bu arada siz de Fire Fire'ı indirebilirsiniz. Play Store'ya Fire Fire yaz. Fire Fire yazsanız oluyor. O zaman size Fire Fire'ı gösterir. Onu indirin. Ben şu an oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Bunlar da map'in yapımcısı olmalı. Yani oyun. Büyüksün. Büyüksün. Ben gerçekten çok büyüksün ya. Benim boyum küçücük kaldı resmen.
Hop. Yok, atlamayalım ya. Ondan sonra yer belirleyemiyoruz. Her türlü suyun içine girerim ben. Sonra arkadaşlar burada elektrik çarpması lazım. Niye olmadı? Ve burada niye silah yok? Bakayım altta silah var mı? Kahramanımız bir yerde parlıyor. Hurra! Nerede kuruyorum? Hiç A K çıkmıyor bana. Hiç A K çıkmıyor. Bir kere A K çıksa ne olur? Adamlar silah çıkmıyor diye üzülüyor. Ben A K çıkmıyor diye üzülüyorum. Dediğim gibi Fire Fire'ı siz de indirebilirsiniz. Ben ne yaptığıma bakar mısınız? Evet, boyalı silahım varmış. Siz de benim gibi asılı kalmak istiyorsanız Fire Fire'ı indirebilirsiniz. Dediğim gibi ben neden bu kadar çok dedim ki. Hmm. Acaba ben şimdi Arkadaşlar. Aman karım. Ne yaptım? Hoppa, aman. Em, Hmm. Arkadaşlar şimdi az önce ben bir şey denedim. Gerinin süresi bitti. Arkadaşlar şimdi e, onu ben size yaptığım için bir kere daha oynayayım. Sonra videoyu bitiririz. Arkadaşlar uzun süredir video akmıyor. Bunun sebebi akamıyor yani. Açıklama linkinde ah ne desem iyi bu konuda free free verebilirim. Free free indirebilirsiniz belki. Deneyeceğim iyi bu konuya koymayı. Koyabilirsem olur yani. Free free videolarının devamını istiyorsanız like atın. Çok iyi. Ah. Kullan. Bırak. Ölme gel ahlakkım. Zaten canımız da yok ki. Orası lobi. Lobi gibi bir yer. Orada oyunun açılmasını bekliyorsunuz. Uf, çok mu sıkıcı oldu acaba bu video? Daha sonra merak etmeyin. Ee, isterseniz yani akacağım. Free, free. İsmini unuttum. Free free geç gelmin. Fire fire. Siz Play Store'a Free Free yazınca yükleniyor. Free Free yazıp bizimle oynamak isteyenler indirsin. İsteyen indirsin, istemeyen indirsin. Sizin kararınız. Acaba şöyle bir şey yapabilir miyim? Hemen oradan silah alıp buraya. Ya geli miyim ben? Olabilir. Olabilir yani. Olabilir. Deli olabilirim. Buradan biz kimse vuramaz. Ben ne kadar eğildim. O çok güzel değil mi güneş?
Arkadaşlar bizim Minecraft'ımızda güneş böyle olacak. Çünkü bizim Minecraft'ımızda artık Segirga var. Ama Minecraft gibi sorun çıktı, o yüzden yapamıyoruz. Ben niye buradan atlayamıyorum? Tekrar söyle bir şey yapabiliyor muyum? Hop. Ah. Hayır. Hayır. Ben ne yaptım? Akama kesekmeyi unuttum. Ve yarım canımız gitmiş önemli. Wire. Abi fire fire ben wire yaptım. Bunun neden silah yok ya? O zaman video bitsin.